Merhaba çocuklar. Şimdi analog saatlerin gösterdiğini dijital saat şeklinde yazarken önce akrebin gösterdiğini yazıyoruz. 0, 8, daha sonra 12'den başlayarak bu 12 kaç dakika geçmişse gösterdiği yelkovanın gösterdiği noktaya kadar kaç dakika geçmişse onu yazmak gerekiyor. Şimdi buradan 11'den 12'ye 5 dakika var deyip buraya 08 ve 05 yazarsan saat 8'i 5 geçiyor olur. Hayır. Halbuki biz bakıyoruz ki bizim saatimiz 8'e 5 var. 8'e 5 var. Şimdi biz yazarken buradaki analog saati dijital saate çevirirken 8'den bir önceki saati yazıyoruz. Kaç yazıyoruz? 7'yi geçmiş çünkü, değil mi bu saat? 7'yi geçmiş. Peki 7'yi kaç dakika geçmiş? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 dakika geçmiş. 8'e 5 var olmuş. Yine aynı şekilde. Bu saati biz okurken 3'e 5, 10, 15, 20 var diye okuyoruz. Ama dijital saate yazarken 3'ten bir öncekini 02'yi yazıyoruz. Öğleden önce dediği için 2 yazıyoruz. Ve 2'yi kaç dakika geçmiş? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 2'yi 40 dakika geçmiş. Yani bunu biz 3'e 20 var diye okuyoruz. Ama dijital saatle gösterirken geçer şeklinde, geçiyor şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani bir önceki saati kaç dakika geçmiş. Yine aynı şekilde 10 saat 11'e 5, 10, 15, 20, 25 var. Aslında bizim saatimiz 11'e 25 var. Ama dijital saate yazarken kaçı geçmiş bu saat? 10'u geçmiş. Kaç dakika geçmiş? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 dakika geçmiş. Yani 10.35 diye yazıyoruz. Bunu 11'e 25 var diye okuyoruz. Yine aynı burada da. Saatimiz kaç? 4'e çeyrek var. Çünkü yelkovanımız 9'un üzerinde. Peki 4'e çeyrek var'a nasıl yazıyoruz? 3'ü yazıyoruz. 03 kaç dakika geçiyor 3'ü? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 dakika geçiyor, unutmayın. 03.45 4'e çeyrek var demek ya da 3'ü 45 dakika geçiyor diye de okuyoruz. Geldim buraya. Saat 1'e 5 var.
1'e 5 var. Ama kaçı geçti? 12'yi geçti. 12'yi kaç dakika geçti? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 12'yi 55 dakika geçti. Tamam mı? Evet. Geldim buraya. Saat 7'ye 5, 10 var. Değil mi? Evet. Ama kaçı geçti? 6'yı 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 6'yı 50 geçti. Biz ona 7'ye 10 var diye okuyoruz. Geldim buna. Saatimiz kaç? Saat 8'e 5, 10, 15, 20, 25 var. Yani daha 8 olmamış. 8 ne zaman olacak? Bu yelkovan gelecek, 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 gelecek. Tam 12'ye olduğunda 8 olmuş olacak. O zaman 7'yi kaç geçiyor? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 geçiyor. Bunu aslında böyle 30'a kadar saymaya gerek yok. Biz 6'nın 30 dakika olduğunu biliyoruz artık aslında. Ama yine de saymak istiyorsanız sayabilirsiniz. Geldim buraya. Saatimiz 5'e geliyor değil mi çocuklar? Evet. 5'e kaç dakika var? 5, 10, 15, 20 dakika var. 5'e 20 var bizim saatimiz. Ama bu saat kaçı geçiyor? 4'ü. Kaç geçiyor 4'ü? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 4'ü 40 dakika geçmiş. 5'e 20 dakika var diyoruz. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Lütfen tekrar tekrar dinleyelim.